Sevgili Yurt Vizyon izleyicilerim, Bolu'dayız. Bolu'da organize sanayi içerisinde Haşimoğlu Dorse ile beraberim. Yıllardır emek vermiş firmamız. Firma sahibi Ethem Açıkol ama oğlu yanımda. Kendinizi kısaca tanıtır mısınız?
Ee, ben Ali Açıkol. Ee, uzun yıllardan beri Bolu'dayız. Bu iş üzerine çalışıyoruz.
Firmamız ne zaman kuruldu?
Firmamız iki bin dokuz yılında kuruldu. Ben askerdikte, askerden geldikten sonra işte babamla beraber böyle bir iş yapmaya karar verdik. Sağ olsun e, babam beni kırmadı. Ben de imalat konusunda istekliyim. O yüzden böyle bir kurduk yani. Allah nasip ederse daha ileriye doğru daha iyi şekilde gitmeyi planlıyoruz.
Firmamız neler üretir?
Firmamız genelde silobas üzerine yoğunlukla çalışıyoruz ama bunun yanı sıra işte havuz damper, on üç altmış kapaklı e, sal dorse, bunları da üretiyoruz.
Şimdi hangi sektörlere ağırlıkta hitap ediyorsunuz?
Genelde e, beton santrallerine, işte çimentonun nakliye işi yapan firmalara, e, harfiyatçılara, bunlara e, yoğunlukla çalışıyoruz.
Çok güzel. Efendim e, burada sanayi içindesiniz, organize sanayi içinde. Burada devletin teşviklerinden de yararlanıyor mu firmamız?
Tabii e, Avrupa'dan tip onay belgesi aldığımızda KOSGEB'in e, test analiz belgesinde yararlandık. O zaman e, yüzde elli destek verdi sağ olsunlar. İşte hem daha kaliteli ürün çıkarmak için hem de e, yaptığımız ürünün arkasında durabilmek için belgemizi biz Avrupa'dan aldık, tip onay belgemizi. Yani o desteklerinden yararlanıyoruz devletin.
Sanayicim artık eskisi gibi önünü görebiliyor mu? Eskiden önünü göremiyordu, şimdi artık önünü görebiliyor mu?
Ya şimdi e, eskisi gibi değil tabii ki de. Şimdi de e, tabii sıkıntılı bir süreç yaşıyoruz bazen. Bazen iyi oluyor. Yani piyasaların ne olduğu belli olmadığı için biz de o süreçte dalgalı bir şekilde devam etmeye çalışıyoruz.
İhracat var mı firmamızda?
Firmamız ihracat yaptı. E, Kuzey Irak'a ve Almanya'ya yaptı. Ama çok e, net ve iyi karlı olmadığı için daha sonra yapmamayı tercih ettik.
Evet. Burada pazar payınız ne durumda?
Pazar payımız e, yani şu an biz ayda on tane üretiyoruz.
E, yani kalite, ya şu an biz e, kalitemize önem verdiğimiz için çok fazla e, seri yapalım diye uğraşmıyoruz.
O zaman kapasite ne durumda?
Bizim kaliteli olsun, malımızın arkasında duralım, sağlam olsun diye e, az ve öz yapmaya çalışıyoruz.
Siparişlerle mi çalışmanız?
Siparişe de yapıyoruz. İşte sipariş olmayınca personeli bekletmemek açısından hazıra devam ediyoruz. Çalışma düzenimiz o şekilde.
Burada bir de ihalelere de katılıyor musunuz?
Yok, ihaleye katılmıyoruz. İhale konusuna katılmıyoruz. İşte yalnız yaptığımız ürünlerin e, işte piyasaya tutulması için hafif olmasına özen gösteriyoruz. Şu an yeni bir çalışmamız var. E, bunu da ilk defa Türk yapılırsa Türkiye'de ilk olacak. beş bin iki yüz kilogram silobas yapacağız inşallah. Şu an onun çalışması içindeyiz. Yaklaşık e, önümüzdeki hafta tam netleşir. Bunu test ettikten sonra piyasaya süreceğiz inşallah.
Ve burada da açıkçası çok önemli bir durum. Çünkü artık bu tonaj olaylarında çok etkili olacak diyebiliriz.
Evet. Evet. Ya nakliyeciler de artık sıkıntılı yani para kazanamadıklarından yakınıyorlar. Ee, eski kullandıkları ürünlerin ağır geldiğinden yakınıyorlar. Biz de bunun gidermek için, bu sorunu ortadan kaldırmak için hafif bir ürünle piyasaya gireceğiz. Zaten ürünlerimiz hafif geliyor da daha hafif, e, beş bin iki yüz kilo diye tahmin ediyoruz. İşte ürün piyasaya çıkınca o zaman daha net bir şekilde ortaya çıkacak.
Valla ellerinize sağlık diyorum.
Sağ olun, teşekkür ediyoruz.
Açıkçası nakliye üzerinde uğraşanlar için büyük bir adım olmuş olacak.
Evet. Ya bu işte e, babam tüm e, aklını, e, benliğini bu işe koyduğu için, benim arkamda babam olduğu için diyeyim ben yani. Hiçbir sıkıntı yaşamıyorum Allah aşkına. Yaptığı üründen olsun, e, çalışmasından olsun. Hiç bu zamana kadar bir sorun yaşamadık. Bundan sonra da yaşayacağımızı tahmin etmiyorum. Hani bu Ethem Haşimoğlu olarak çıkartıyorum ben yaptığım ürünü. Bunun da Türkiye'de marka olacağından adım gibi eminim.
Çok haklısınız. Sizin gibi genç beyinler oldukça markalar da çoğalacak demektir.
Sağ olun, teşekkür ederim.
E, şimdi bunun üzerine ben e, Türkiye'de her tarafa Haşimoğlu dorse satıldı mı?
Yani e, bu iki bin dokuz yılından önce babamla biz bu firmayı kurmadan önce babam amcamla beraberdi. O zaman e, Haşimoğlu olarak Türkiye'de Haşimoğlu ismi olmayan ürün yoktur diyebilirim. Ha, artık biz Ethem Haşimoğlu diye çıkartıyoruz. Bunun da bu da girecek yani her yere. Satılmayan yer olmayacak. Yavaş yavaş duyuldukça zaten insanlar aldıkça memnun kalıyor. Memnun kalan bir daha tekrar bizimle pazarlık yapıyor. Bu konuda iyiyiz yani, bir sıkıntımız yok.
Başarılar diliyoruz size.
Sağ olun, teşekkür ederim. Sağ olun.